Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bir şirket Medya AŞ. 2011 senesinden beri işte burası İstanbul'a dair haberler, belgeseller ve dijital içerikler üretiyor. Mesela şu an yapımlar müdürlüğüne giriyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin hepinize. Burada ne yapılıyor, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Elinizde neler var? Biraz bahseder misiniz? Mesela sana başlayalım.
Greenbox stüdyomuzda çekilen bir videonun keylemesini yapıyorum şu anda.
Anıl, sen neyle uğraşıyorsun?
Çekmiş olduğum fotoğrafların Photoshop'ta ayarlamalarını yapıyorum ben de.
Bakalım Sıla ne yapıyormuş? Sıla'cığım sen neler yapıyorsun?
Ben de kültür sanat programımız için bir program akışı hazırlıyorum.
Salim, sen neyle uğraşıyorsun bugün?
Bugün yeni açacağımız YouTube kanalımız için, İBB Kültür kanalımız için bir teaser hazırlıyorum. Bitti sayılır. Kanal açıldığında da paylaşacağız.
Kolay gelsin diyelim. Hepinize iyi
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar arkadaşlar.
çalışmalar.
Hoşçakalın.
Sırada haber merkezi var.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şu anda haber merkezindeyiz. İstanbullular için kentin tüm haberleri bu merkezde üretiliyor. Şimdi bakalım Betül neler yapıyormuş. Betül'cüm neler yapıyorsun bugün?
Ben bugün sosyal destek kartının kullanım alanlarının genişletilmesiyle ilgili bir haber yapıyorum. Yakında vatandaşlarımız izleyebilecek bu haberi.
Şenay Hanım, sizler bugün neler yapıyorsunuz?
Ben Büyükşehir Belediyesi'nin Yol Bakım Daire Başkanlığı'nın kış hazırlıklarını haberleştireceğim. Vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz.
Kolay gelsin diyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Haberler hazır. Peki bu haberler İstanbullulara nasıl ulaştırılıyor? Haber Merkezi Şefimiz Soykan Bey bize bu konuyla ilgili detayları anlatacak.
Evet, Büyükşehir Belediyesi'nin kent ekranlarıyla İstanbullulara birçok yayın gerçekleştirmekteyiz. Hem araçların içinde bulunan ekranlarla hem de İstanbul'un farklı noktalarına yerleştirilmiş LED ekranlarla İstanbullulara birçok haber kaynağımızı anında haber verme şansına sahibiz.
Teşekkür ediyoruz ve kolay gelsin diyoruz Soykan Bey.
Burası Medya AŞ'nin bir diğer arı kovanı. Burada dijital medya ekibimiz var ki evlere şenlik. Her biri birbirine yetenekli insanlar. İşte görüyorsunuz arı kovanı dedik. Onun gibi çalışan arkadaşlarımız var. Mesela Yavuz Bey. Yavuz Bey ne yapıyorsunuz şu an?
Selamlar. Halk süt için bir infografik yapıyorum.
Merve Hanım, sizler neler yapıyorsunuz?
Ben de Beltur'un Sevgililer Günü'nde özel sunduğu menüleri hazırlıyorum. Sosyal medyada bunları yayınlayacağız. İnsanlar önceden rezervasyon yapabilsin diye onları hazırlıyoruz.
Yani işte o Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da gördüğünüz videoların kaynağı işte burası. Bu ekip onları hazırlıyor ve yayımlıyor. Sizler de artık beğenmenizi bekliyoruz.